Hayır ve şer Allah'tandır. Ama nasıl? Allah bir kafirin küfrünü murad eder mi? O bu konuda kendi talep ederse murad eder Allah. Bir hırsızın hırsızlığını murad eder mi? O hırsızlığı artık ısrarla isterse Allah murad eder, irade eder ve ona hırsızlığı yaratır. Bir katilin katlini murad eder mi Allah? Ancak o katil katilliğe meyleder, ısrar eder. Allah da onu kendi haline bırakıp onun katilliğini murad eder ve onun katlini, kat, katilliğini bile yaratır. He, Allah hayrı yaratandır ve bunda razıdır. Allah şerri de yaratandır ama bunda razı değildir. Yani bir kimsenin namaz, abdest, oruç, hac, hayır, sadaka, ilim tahsili, zikir ne varsa bu güzel şeyleri yaratan ve murad eden kimdir? Allahü Teala'dır ve bunlardan razıdır ve kul istedi diye, ısrar etti diye zina, fuhuş, günah, namazsızlık, hırsızlık, cinayet gibi meseleleri de yaratan ve irade eden o kulun isteği üzerine Allah'tır ama razı değildir. Küfrü yaratan Allah'tır ama razı değildir.